Flash Haber ekranlarından herkese mutlu sabahlar değerli izleyiciler. Ben Fatmanur Kama. Tarihler 21 Nisan Pazartesi'yi gösteriyor. Tüm dünyadan sıcak gelişme ve haberleri aktardığımız dünya analiziyle karşınızdayız. ABD ordusunun Yemen'in başkenti Sana bölgesini hedef alan saldırılarında ondan fazla insan hayatını kaybetti. Binaların enkazında arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü belirtildi.
Amerika Birleşik Devletleri, Yemen'in başkenti Sana'ya bir dizi hava saldırısı düzenledi. Savaş uçakları başkentin farklı bölgelerine hedef aldı. Amerika Birleşik Devletleri ordusu bu kez ülkenin başkenti Sana'daki El Farvah bölgesini hedef aldı. Husilere bağlı medya kuruluşu Al Masirah TV'de yer alan haberlere göre bir pazar yerinin yakınlarına gerçekleştirilen saldırılarda onlarca kişi hayatını kaybetti. Yıkılan binaların enkazında arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü belirtildi. Ayrıca Yemen'in kuzeyindeki Saada şehrinin de Amerika Birleşik Devletleri saldırılarının hedefi olduğu aktarıldı. Yemen'de İran destekli Husiler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yemen'de kara harekatı yapmaya hazırlandığını iddia etmişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, 15 Mart'ta yaptığı açıklamada ABD ordusuna Yemen'deki İran destekli Husilere karşı büyük bir saldırı başlatma talimatı verdiğini duyurmuştu.
Askerlerinin sayısı. Pentagon, Suriye'de görev yapan Amerikan askerlerinin sayısının azaltılacağını açıkladı. ABD Savunma Bakanlığı'na göre gelecek aylarda Suriye'deki Amerikan askeri varlığı 1000'in altına düşürülecek.
Pentagon açıkladı. ABD gelecek aylarda Suriye'deki asker sayısını 1000'in altına düşürüyor. ABD Savunma Bakanlığı Suriye'deki asker sayısını azaltma kararı aldı. Terör örgütü DAEŞ'e karşı yürütülen operasyonlar kapsamında Amerikan askerleri belli noktalarda birleştirilecek. Pentagon sözcüsü tarafından yapılan yazılı açıklamada Savunma Bakanı'nın yeni talimatı doğrultusunda Suriye'de konuşlu Amerikan askerlerinin yeniden konuşlandırılacağı belirtildi. Birleşik Müşterek Görev Gücü Kararlılık Operasyonu kapsamındaki bu adımın Suriye'deki asker sayısını 1000'in altına indireceği kaydedildi. Kararın sahadaki mevcut tehditler ve başarılar dikkate alınarak verildiği ifade edildi.
All right back.
Pentagon terör örgütü DAEŞ'e karşı yürütülen mücadelenin devam edeceğini de vurguladı. Açıklamada dikkat çeken bir diğer noktaysa daha önceki benzer duyurularda adı geçen SDG ya da YPG PKK ifadelerinin kullanılmaması oldu. Pentagon yalnızca koalisyon ortakları ifadesiyle yetindi.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları sürüyor. Han Yunus'taki saldırı anında kameralar kayıttaydı. Bölge bombalanırken Başbakan Netanyahu'dan da bir açıklama geldi. İsrail lideri saldırıları sonlandırmayacaklarını söyledi. Gazze'ye düzenlenen saldırılarda ölen Filistinlilerin sayısı ise 51 bini aştı.
Gazze'nin güneyindeki Han Yunus, İsrail bombalarının hedefi oldu. İsrail'in 2023'te güvenli alan ilan ettiği bölgede binlerce kişi zor şartlar altında yaşıyor. İsrail jetleri güvenli alan ilan edilmesine rağmen bölgeyi bombalamaktan geri durmuyor. İsrail saldırıları devam ederken Başbakan Benjamin Netanyahu'dan Hamas'la anlaşmayı reddeden bir açıklama daha geldi. Netanyahu, Gazze şeridindeki saldırılarını ve işgali tamamen sona erdirecek bir anlaşmayı imzalamayacaklarını söyledi.
Başından beri savaşın sona ermesine yönelik çağrılar duyduk. Eğer bu çağrılara boyun eğseydim Refah'a giremezdik. Philadelphia koridorunu işgal edemezdik. Yahya Sinvar'ı, Muhammed Deyf'i, İsmail Hanife'yi ve hatta Nasrallah'ı ortadan kaldıramazdık.
Netanyahu'nun açıklamaları Tel Aviv'deki esir yakınları ve protestocuları sokağa döktü. Onlarca İsrailli savaşa son verilmesini istedi. İsrail'in Gazze'ye saldırılarında can kaybı 51.201'e yükseldi. Son 24 saatte hastanelere 44 ölü ve 145 yaralı getirildi. Gazze şeridinde enkaz altında hala binlerce ölü olduğu belirtiliyor.
İsrail Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir beraberindeki heyetle işgal altındaki Suriye topraklarına gitti. Zamir'in geleceğe dönük saldırı ve savunma planlarını onayladığı bildirildi.
İsrail Başbakanı, Suriye'nin güneyindeki işgalin kalıcı olacağı mesajını vermiş, Suriye'nin egemenliğine aykırı olarak güney bölgesinin silahsızlandırılması talebinde bulunmuştu. İsrail ordusunun resmi açıklamasında Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir'in işgal altındaki bölgede görevli asker ve komutanlarla bir araya geldiği, sahada tur atarak durumu yerinde değerlendirdiği bildirildi. Açıklama yapan Zamir, bölgenin önemine işaret ederek kilit mevzileri tuttuklarını ve İsrail'in güvenliği için işgali sürdürmelerinin önemli olduğunu öne sürdü.
İsrail Genelkurmay Başkanı'nın bölgede görevli komutan ve askerlerle görüşerek geleceğe dönük saldırı ve savunma planlarını onayladığı aktarıldı.
ABD ve İran'ın nükleer müzakereleri Roma'daki Umman Büyükelçiliği'nde devam etti. İkinci tur görüşmelerin yapıcı ve faydalı bir ortamda geçtiği belirtildi. İran'dan yapılan ilk açıklamada ise temkinli iyimserlik ifadesi kullanıldı.
Uzun süren yolculuk nedeniyle Amerika'nın İtalya'ya taşıdığı nükleer anlaşma toplantısı devam etti. Toplantının arabulucusu yine Umman oldu. Amerika, Tahran'ın nükleer silah üretmesini engellemeye çalışırken, İran'sa ağır ekonomik yaptırımların kaldırılmasını istiyor. Nükleer diplomasi yürüten Amerikalı ve İranlı yetkililer ikinci tur görüşme için Roma'da bir araya geldi. Görüşmelere İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi ile Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff başkanlık etti.
And an initial ceasefire.
İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Bekayi, müzakereleri yapıcı ve faydalı olarak değerlendirdi.
تغییر باقی خواهند ماند. مذاکره غیر مستقیم.
İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, görüşmenin ardından yaptığı açıklamada müzakere sürecinin dikkatli ve dengeli bir şekilde yürütülmesi gerektiğine dikkat çekti. İranlı bakan, şu an için temkinli olmak kaydıyla iyimserlik yerinde olabilir dedi. Müzakerelerin ev sahibi ülkesi İtalya'nın Dışişleri Bakanı Antonio Tajani de görüşmelerin iyi geçtiğini söyledi. İtalyan bakan, her şey doğru yönde ilerlerse Orta Doğu'daki büyük karmaşa ve istikrarsızlığa neden olan fitillerden biri etkisiz hale gelebilir ifadesini kullandı. Arabulucu ülke olan Umman Dışişleri Bakanlığı da müzakerelere ilişkin yazılı bir açıklama yayımladı. Tahran'ın nükleer silah üretme kabiliyetinden ve yaptırımlardan tamamen kurtulmasını amaçlayan görüşmelerde bir sonraki aşamaya geçme konusunda anlaştıkları bildirildi. İki ülke teknik görüşmeler için 23 Nisan'da Umman'da yeniden bir araya gelecek. 26 Nisan'da da yine müzakere masası kurulacak.
Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna arasındaki değerli madenler anlaşmasının kısa süre içinde imzalanması bekleniyor. Taraflar niyet mutabakatını imzaladı. Trump, Ukrayna'nın madenlerini ülkesindeki sanayinin gelişimi ve Çin'e karşı üstünlük sağlamak için istiyor. Peki Ukrayna'da ne kadar değerli maden var? Gelin birlikte bakalım.
We're going to stop that ridiculous war.
ABD Başkanı Trump, 24 Nisan'da Ukrayna ile nadir toprak elementleri anlaşmasını imzalayacaklarını açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de Trump'ın açıklamasını doğruladı.
Very shortly, actually.
And we'll see. But
Bir mineral anlaşmamız var. Sanırım önümüzdeki perşembe günü imzalanacak. Ukrayna'nın anlaşmaya uyacağını düşünüyoruz. Savaşın başlamasından Zelenski'yi sorumlu tutmuyorum. Ancak pek de iyi bir iş yaptığını söyleyemem. Onun hayranı değilim.
and I'm not happy with him.
Ukrayna ile ABD arasında anlaşma öncesinde bir mutabakat zaptı da imzalandı. Mutabakata Ukrayna Başbakan Yardımcısı ve ABD Hazine Bakanı imza attı.
What do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of a country.
Peki Trump, nadir toprak elementlerini neden bu kadar çok istiyor? Dünya teknolojisi ilerlerken kritik madenlerin önemi de giderek artıyor. Değerli madenler, cep telefonları, füze sistemleri, elektronik araçlar, savunma sanayisi, yapay zeka ve sağlık gibi birçok alanda kullanılıyor.
Тут подивитись. Так, от дивіться.
Bu tür önemli toprak elementleri adını nadir bulunmalarından değil, zor çıkarılmalarından alıyor. Bu tür zor çıkarılan madenlerin üretiminde Çin ön plana çıkıyor. Ukrayna'da Avrupa Birliği'nin kritik olarak açıkladığı 34 madenden 22'si yer alıyor. Kiev yönetiminin sadece titanyum rezervi 8,4 milyon tonu buluyor. Ayrıca 500 bin tonluk lityum rezervi olduğu tahmin ediliyor. Zelenski'nin elini güçlendiren madenlerden biri de grafit. Dünya genelindeki grafitin 5'te biri Ukrayna topraklarında bulunuyor.
Вони йшли, як вони йшли.
ABD'de aralarında Nobel ödüllü ekonomistlerin de bulunduğu 997 isim Donald Trump'ın gümrük tarifelerine karşı ortak bir deklarasyona imza attı. Tarife politikalarının ülkeyi ekonomik durgunluğa sürükleyeceği uyarısında bulunan ekonomistler bu yaklaşımın faturasını Amerikalı işçilerin artan fiyatlar ve düşen refahla ödeyeceğini savundu.
Amerika yönetiminin fitilini ateşlediği küresel savaş piyasaları belirsizliğe sürükledi. Resesyon endişesi zirveye çıktı. Ekonomistler bu politikaların bedelini Amerikalı işçiler ödeyecek dedi. Amerika Başkanı Donald Trump ikinci kez göreve geldiği günden bu yana tartışmalı birçok kararın altına imza attı. Onlardan biri de piyasalarda deprem etkisi yaratan ek gümrük vergisi hamlesi oldu. Tartışmalı bu karar Amerika'da ekonomi camiasını ayağa kaldırdı. Aralarında Nobel ödüllü iki ekonomistin de yer aldığı 997 kişi ortak bir deklarasyonla Trump'ın ticaret politikalarına karşı çıktı. İmzalanan mektupta tarifelerin yanlış yönlendirme sonucu atılmış adımlar olduğu vurgulandı. Bu yaklaşımın Amerika'yı kendi eliyle bir ekonomik durgunluğa sürükleyebileceği uyarısı yapıldı.
Tarife politikalarının işçilere zarar vereceğini vurgulayan ekonomistler, Amerikalıların bu politikaların faturasını artan fiyatlar ve resesyonla ödeyeceğini belirtti. Amerika yönetiminin ekonomik özgürlük adına attığı adımların ülkenin özgürlükçü mirasıyla çeliştiği dile getirildi. Öte yandan Trump'ın başta Çin olmak üzere birçok ülkeye karşı uyguladığı ve üretimi artırmayı hedefleyen tarife stratejisine karşı geldi. Ortak bildiride ayrıca bu politikanın ticareti zayıflattığı, sıradan Amerikalının ekonomik şartlarını daha da kötüleştirdiği ifade edildi. Deklarasyona Nobel ödüllü ekonomistler James Heckman ve Vernon Smith de imza attı.
ABD'nin New York şehrinde binlerce kişi Başkan Donald Trump ve Elon Musk'ın politikalarına karşı protesto düzenledi. Göstericiler göçmen politikaları ve öğrencilere yönelik baskılara tepki gösterirken Filistin'e destek mesajları da verdi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinde binlerce kişi Ocak ayında ülkenin 47. başkanı olarak göreve başlayan Donald Trump ve Elon Musk'ın yürüttüğü politikaları protesto ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Donald Trump ve yönetimi politikaları nedeniyle tepki görüyor. Trump ve Hükümet Verimliliği Departmanı'nın başındaki Elon Musk'ın göçmen politikalarına, federal çalışanların işten çıkarılmasına ve öğrencilere yönelik baskılarına tepki gösteren binlerce kişi New York şehrinde bir araya geldi. Bryant Park'tan başlayan ve Central Park Columbus Meydanı'nda sona eren protesto gösterisinde Trump kral değil, Elon Musk istifa, Özgür Filistin gibi sloganlar atan binlerce kişi gözaltına alınan Mahmut Halil ve Rümeysa Öztürk için de özgürlük çağrısı yaptı. Rümeysa'ya özgürlük, Mahmut Halil'e özgürlük yazılı pankartlar taşıyan protestocular öğrencilerin serbest bırakılmasını istedi. Protestoda ellerinizi öğrencilerden çekin, Özgür Filistin, Özgür Gazze gibi sloganlar atıldı. Polis ekipleri şehir genelinde yoğun güvenlik önlemleri alırken gösteri olaysız bir şekilde sona erdi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Cezayir'e yaptığı resmi ziyaret çerçevesinde Türkiye'nin Oran Başkonsolosluğu binasının resmi açılışını yaptı. Bakan Fidan Türkiye-Cezayir 3. Ortak Planlama Grubu toplantısına katılacak.
Diplomatik temasları kapsamında Cezayir'e giden Bakan Fidan, Türkiye'nin Oran Başkonsolosluğu'nun resmi açılışını yaptı. Hakan Fidan, 2 gün sürecek temasları kapsamında Türkiye-Cezayir Ortak Planlama Grubu toplantısına katılacak. Toplantıya Fidan'la Cezayirli mevkidaşı Ahmet Ataf başkanlık edecek. 10 milyar dolara yükseltilmesi hedeflenen ticaret hacmi için iki ülke arasındaki işbirlikleri değerlendirilecek. Öte yandan toplantıda Gazze, Libya, Suriye ve Sahel bölgelerindeki gelişmeler de ele alınacak. Cezayir Dışişleri Bakanı Ataf, 4. Antalya Diplomasi Forumu'na katılmıştı. Bakan Fidan, Ataf'la son olarak Antalya'da görüşmüştü. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebboune, ikincisi gerçekleşecek yüksek düzeyli stratejik işbirliği toplantısına katılmak üzere yakın zamanda Türkiye'ye gelecek. Bakan Fidan Cezayir'de Tebbun'un Türkiye ziyareti kapsamında yapılan hazırlıkları da gözlemleyecek.
Hristiyanların önemli dini bayramlarından Paskalya dünyanın pek çok yerinde kutlandı. Katoliklerin ruhani lideri Papa'dan da bir mesaj geldi. Türkiye'de ise Hatay, Mersin, İstanbul ve Edirne'de de Paskalya ayinleri yapıldı.
Mumlar yakıldı, dualar edildi, ilahiler söylendi. Hristiyanların en önemli dini etkinliği olan Paskalya Bayramı tüm dünyada kutlandı. Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis, Hz. İsa'nın yeniden dirildiğine inanılan Paskalya Bayramı için bir mesaj yayımladı. Papa, Gazze'de ateşkes, Ukrayna için adil ve kalıcı barış çağrısı yaptı.
Savaşan taraflara sesleniyorum. Ateşkes ilan edin. Rehineler serbest bırakılsın ve açlık çeken, barış dolu bir gelecek arzulayan insanlara yardım edilsin.
Yunanistan'ın Sakız Adası da görsel şölene dönüştü. Sakız sakinleri Ortodoks Paskalyası'nı adaya özgü roket savaşı geleneğiyle kutladı. Ortaya ilginç görüntüler çıktı. Ev yapımı roketler ateşlendi, yerleşim yerlerinde ışık savaşı yaşandı. On binlerce roket gökyüzünü aydınlatarak geceyi gündüze çevirdi. Güney Kore'deki kutlamaların merkezi ise başkent Seul oldu. Seul'da geleneksel kutlamalar yerine dünyaca ünlü K-pop grupları meydanlarda şarkı söyleyerek dans etti.
Suriye'nin Lazkiye kentinde de ayin düzenlendi. Meksika'nın başkenti Mexico City'de Hz. İsa'nın çarmıha gerilmesine neden olduğuna inanılan Yahuda İskaryot'un kuklası Meksikalılar tarafından hazırlanarak havai fişeklerle ateşe verildi. Kenya'nın başkenti Nairobi'de ilahiler eşliğinde dua etti. Paskalya, Doğu Kudüs'teki Ortodoks Hristiyanlar tarafından kutlandı. Filistinli Hristiyanlar eski şehir sokaklarında geçit töreni düzenledi. Şili'deki geçit törenine yüzlerce kişi katıldı. Katılımcılar tepeler, tarım arazileri ve köy yolları boyunca yürüyerek Hz. İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki son yolculuğunu andı. Hatay'daki mağara kilise olma özelliği taşıyan Saint Pierre'de ayin düzenlendi. Mersin'de Rum Ortodoks Kilisesi'nde ilahiler söylendi. Edirne'deki Hristiyanlar da mum yakıp dualar etti. Fener Rum Patrikhanesi'ndeki ayini Patrik Bartolomeo yönetti. Bozcaada'daki Hristiyanlar da Paskalya Bayramı'nı kutladı. Adadaki Ayayorgi Şapeli'nde ayin düzenlendi.
Etnospor'un kalbi bu sene Rusya'da atmaya başladı. Yedincisi düzenlenen etkinliğe Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan da katıldı. Erdoğan bölge barışının önemine vurgu yaptı.
Dünya Etnospor Konfederasyonu'nun öncülüğünde düzenlenen 7. Etnospor Forumu bu yıl Rusya'nın Petersburg kentinde başladı. Geleneksel sporların ihyası parolasıyla yapılan forum 75 ülkeden katılımcıyı bir araya getirdi.
Forum kapsamında Rusya Spor Bakanı Degtyarev'in ev sahipliğinde düzenlenen akşam yemeği programına Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'la Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan da katıldı. Etkinlikte konuşan Bilal Erdoğan, barış içinde çalışmanın önemine değindi. Rusya Spor Bakanı ise konuşmasında forumun Petersburg'da yapılmasını memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Bilal Erdoğan'a teşekkür etti. Gece Rus kültürüne ait dans ve müzik gösterileriyle son buldu. 7. Etnospor Forumu, geleneksel sporların ihyası parolası ve 75 ülkeden katılımcılarla Rusya'nın Petersburg kentinde yapılıyor. 2 gün sürecek forum, gerçekleştirilecek oturumlar, paneller ve stratejik görüşmelerle geleneksel sporların geleceğine ışık tutacak. Forumda geleneksel sporların kısa, orta ve uzun vadeli stratejileri ele alınacak. Bu alandaki gelişim ve sürdürülebilirlik konuları masaya yatırılacak.
Tüm dünyadan aktardığımız sıcak gelişme ve haberlerle dünya analizinin sonuna geldik. Birazdan Hadi Özışık ve Gaffar Yakınca ile Flash Gündem sizlerle olacak. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle Flash Haber'de kalın.